Lebi derya manzarası, özel bahçeli ve 5 yıldızlı otel konforunda dairemiz sizi bekliyor. Kuşadası'nın en gözde lokasyonlarından biri olan Royal Panorama sitesinde kendine ait ön ve arka bahçesi olan Lebi derya manzaralı, ferah 3+1 daireye sahip olma şansı yakalayın. Daire özellikleri 3 yatak odası, 1 salon, giyinme odası, kiler, muhteşem Lebi derya manzarası, özel ön ve arka bahçeler, 168 metrekare brüt kullanım alanı, çift banyo, modern ve şık tasarım, yüksek kaliteli malzemeler. Bu daire Kuşadası'nda hem lüks bir yaşam tarzı arayanlar hem de yatırım yapmak isteyenler için mükemmel bir fırsattır. Şimdi bu eşsiz daireyi keşfedin ve hayalinizdeki yaşama adım atın. Detaylı bilgi ve randevu için bizi arayın. Avantgard Yapı Gayrimenkul Kuşadası Ofisi, Davutlar Mahallesi'nin merkezinde konumlanmıştır. Turunç kokuları, şeftali bahçeleri ve mavi bayraklı plajlarla kucaklaşan masalsı, tatil gibi bir hayat hayal ediyorsanız, Kuşadası'nda gayrimenkul yatırımını düşünmelisiniz. Gayrimenkul uzmanlarımız tüm gayrimenkul satın alma ve verme süreciniz boyunca yanınızdadır. Gerekli tüm belgeleri toplamanıza, tapu işlemlerinizi halletmenize ve hatta ev kredisine başvurmanıza yardımcı oluyoruz. Ofisimizi ziyaret ederek ya da telefonlarımızdan bize ulaşabilirsiniz.